총비서동지께서 나오시자 전체 참가자들은 미종류의 대동란 속에서 운명적인 국인민군 장병들에게 돌려주시는 김정은 동지께 최대의 경한 당중앙 별동대원들의 혁혁한 공헌은.
Herkese merhaba. Yeni bir video analizle karşınızdayım. Yayına bir takım videolar izleyerek başladınız. Benim çok yaptığım bir şey değil ama dün Türkiye'den gelen görüntüler bana doğrudan bunu çağrıştırdı. Hatta milyonlarca Twitter kullanıcısı, sosyal medya kullanıcısı da eminim aynı şeyleri düşünmüş, hatta bıyık altından gülmüştür. Yani az kaldı. Bir sonraki adımımız orası. Kuzey Kore liderinin etrafında şebeklik yapan, komiklik yapan generalleri görüyorduk. Yıllardır gülerek izliyorduk ve Türkiye artık o noktaya bir adım kaldı diyebiliriz. Neden bahsediyorum? Jandarma Genel Komutanı, daha doğrusu eski Genel Komutan Arif Çetin, Orgeneral. Kendisini yıllardır konuşuyoruz, tartışıyoruz. Çok kritik, çok tartışmalı bir isim. Mezuniyet töreninde enteresan bir konuşma yaptı. Türkiye'de pek alışık olmadığımız bir konuşmaydı. Sanki şöyle söyleyeyim, ben konuşmasının o bölümünü kesip sosyal medyaya koydum. Hani Arif Çetin'den bahsetmedim. Okuyan birisi ya demiştir ki ya bunu bir A K P ilçe başkanı söylemiştir, ya bir A K P'de milletvekili olmak isteyen bir aday adayı söylemiştir, ya da yalaka bir havuz medyası yazarı söylemiştir diye düşünebilirsiniz. Ama söyleyen Türkiye'nin asayişinden sorumlu isim. Çünkü jandarma halihazırda Türkiye'nin çok büyük bir kısmını kontrol eden bir yer ve Orgeneral Arif Çetin söylüyor bunları. Girişte gösterdiğim Kuzey Kore görüntüleri abartı diyenler bir düşünsün. Neyle karşı karşıyayız? Yani Erdoğan'ın ifadeleri, hani biz bir kefenimizle çıktık demediği kalmış. Onun dışında işte Erdoğan'ın mitinglerde, A K P toplantılarında söylediği biz milletimize efendi değil hizmetkar olmaya geldik lafından tutun, Türkiye yüzyılından devam edin. Zatı devletlerimizin buyurdukları gibi işte komutanım, başkomutanım, sayın cumhurbaşkanım gibi ifadeler, şehitlerin yolunda bayrağa sarılmalı gibi ifadeler, yani kefenimizle çıktık demek gibi bir şey. Böyle uzayıp gidiyor. Ya şimdi bir orgeneral böyle bir konuşma yaptı. Şimdi işin şu yönünü herkes dünden bu yana konuşuyor. Evet, yani hani görev süresini uzatmak için böyle bir çabanın içerisine girdi. İşte bir yıl daha kalabilmek istiyordu vesaire. Ben öyle yorumlamıyorum. Çünkü şimdi orgeneral olmuş ve Ankara dengelerini iyi bilen, istihbarat gücüne sahip bir kurumdan bahsediyoruz ve Süleyman Soylu'nun yakın arkadaşı. Süleyman Soylu biliyorsunuz kendine paralel bir istihbarat örgütü kurmuş ve A K P yöneticilerinin tamamının dosyalarını tutmuş bir isim. Hatırlarsınız yakın zaman içerisinde demişti ki benim önümden devlet geçti.
Neler geçti? Bu, bu Ankara siyasetinde hepinizin her şeyini biliyorum demektir. Ve Arif Çetin de böyle bir pozisyonda. Arif Çetin son gün son dakikada bu konuşmayı yaparak Erdoğan'ın fikrini değiştirebileceğini düşünmüyor. Kaldı ki değiştiremeyeceğini de biliyor. Çünkü yani o son dakikada belirlenmiş bir karar değil. Peki Arif Çetin bu tabiri caizse yalakalığı neden yaptı? Hani hatta şöyle söyleyeyim, o konuşmayı yap, dinlerken Erdoğan herhalde şöyle yaslanıp ya ben bile bu kadarını beklemiyordum diye düşünmüş olabilir. Yani o konuşmayı izleyen siyasal İslamcılar böyle zevkten dört köşe ya helal olsun reise, gördün mü bak o koca koca generalleri muma çevirdi diye övünüyor olabilirler, gurur duyuyor olabilirler. Ben şahsen öyle düşünmedim. Yani siyasal İslamcı değilim zaten de ama şöyle söyleyeyim, hani Erdoğan iktidara geldiği yıllarda benim meslekte neredeyse otuz yıla yakın oluyor. Askeri vesayetleri yaşadık. Askerlerin üniversitelerde kızların ne giyeceğine karıştığından, hangi ihaleyi kim alacak ona karıştığından, televizyondaki dizilere karıştığından, yani askerlerin böyle kendilerini üste görüp millete, meclise ayar vermesinden artık gına gelmişti bize. Ve Erdoğan askeri vesayeti bitireceğim deyince ben şahsen inanıp desteklemiştim. Ama buradan bakıyorum ki gerçekten safmışım, aptalmışım. Yani böyle bir e, söze inandım ve bunun için de özür dilemek gerekiyorsa diliyorum. Gerçekten hani askeri vesayeti bitirecek diye desteklediğimiz adam meğerse kendi vesayetini kurmak için çalışıyormuş. Kendi vesayetini kurdu. on yedi Aralık sonrasında cezaevindeki Ergenekoncu derin devletçi ekiplerle anlaştı. Onlarla birlikte on beş Temmuz kumpasını icra etti ve sonrasında tek adam rejimini oluşturdu. Gördüğünüz gibi şimdi bakıyorsunuz askerler, generaller ya Yaşar Güler her gün Erdoğan'a yalakalık yapıyor. Aynı şekilde Hulusi Akar yaptı yaptı kullandı attı Erdoğan. Erdoğan böyledir. Şimdi Arif Çetin'i de aynı şeyi yapıyor. Peki Arif Çetin niye böyle bir konuşma içerisinde? Hani Arif Çetin mafya liderleriyle olan fotoğraflarıyla albüm yapmıştı. Hani hatta şöyle Türkiye'de şöyle bir şey oluştu ortam. Eğer bir suç örgütü liderinin Süleyman Soylu'yla ve Arif Çetin'le fotoğrafı yoksa suç örgütü lideri falan değildir. Böyle bir kabul oluştu. Ha bir de şunu söyleyeyim. Arif Çetin o kadar çok dava açıyor ki bana da bir sürü dava açmış. Yani her yayına, her yazıya içerik kaldırma kararı alıyor. Herhalde emekli olduktan sonra bu kadar güçlü olamaz diye düşünüyorum. Ee, bakalım bu tekrar o eski gücündeki gibi yargı talimatla hepsini kaldırtabilecek mi? Peki ne yapmaya çalışıyor sizce Arif Çetin? Ben Arif Çetin'in ne yapmaya çalıştığını size söyleyeyim. Arif Çetin yapmaya çalıştığı şey şu. Erdoğan'a bir A K P ilçe başkanı edasıyla hitaben yaptığı konuşmasındaki temel derdi, korkusu iki şey var. Hani ikbal kaygısı olduğunu düşünmüyorum. Çünkü Arif Çetin pozisyonunda olan bir insan hani tabiri caizse yükünü tutmuştur. Özellikle mafya liderlerle bu kadar yakın, Süleyman Soylu'yla bu kadar yakın çalışmış bir isim. Ama asıl soru şu. Asıl soru on beş Temmuz. Asıl soru on beş Temmuz'dan sonra Jandarma Genel Komutanı pozisyonunda otururken yaptığı, işlediği suçlar. Yani Erdoğan hani şöyle yorumlar yapılıyor işte ya bir yönetim kurulu üyeliği, bir huzur hakkı vesaire falan gibi şeylerle. Ya bunların hepsi basit şeyler. Bunlar Erdoğan'ın iki dudağı arasında olan konular. Erdoğan Bir el işaretiyle onu paraya boğar, hiç sorun değil. İsterse. Ama isteyeceğini de sanmıyorum. Çünkü artık Arif Çetin kullanıldı, atıldı. Peki hani bir yönetim kurulu falan için böyle bir yalakalığa gerek yok. Çok kolay bir şey. A K P'de bir yöneticiyle bunu çok rahat halleder. Erdoğan'ın yakın kurmaylarından birisiyle çok rahat halleder. Ama mesele o değil. Arif Çetin'in korktuğu başka bir şey var. Hatta iki şey söyleyebilirim. Bir tanesi şu: on beş Temmuz. Çünkü Arif Çetin on beş Temmuz'da Jandarma Genel Komutanlığı önünde hayatını kaybeden herkesin kanı Arif Çetin'in elinde. Fotoğrafları size ekrana getiremiyorum. Gerçekten çok vahim görüntüler. Ben dava dosyalarından gördüm, inceledim. Yani şöyle söyleyeyim. Hulusi Akar'la birlikte kendi ordusuna kumpas kuran bir isim Arif Çetin. O zaman tüm generaldi. Düşünün, on beş Temmuz başlamış. Ne beklersiniz Arif Çetin'den? Kendi karargahını arayıp duruma müdahale, müdahale etmesini beklersiniz değil mi? O ne yapıyor? Karargahı arayıp bekleyin beni diyor. Bakın beni bekleyin diyor ama karargaha gitmiyor. Nereye gidiyor? Karargahın karşısındaki bir apartmanda önceden belirlenmiş bir imamın evinde toplantı yapıyorlar. Polisler var, askerler var. Ve orada o yüksek binaların çatısına, sağına, soluna yerleştirilmiş ki bu da e, o dönemin Özel Harekat Şube Müdürü Eraslan Er mecliste bunu açık açık anlattı. Hatta ağzından kaçırdı. Sonra meclis tutanaklarından o bölümü sildiler. Size bunun evraklarını da göstermiştim. Silme görüntü, silme belgelerini de göstermiştim. E, açık açık orada övünerek anlatıyor. İşte hainleri avladık falan diyor. Ya bahsettiği kişiler o akşam görevinde olan, kapıda nizamiyede nöbet tutan ya da binanın içinde göreve gelen insanlar. Hatta Yüzbaşı Yasin Özdemir var mesela. Elleri havada dışarıya doğru çıkıyor. Hani teslim olmuş adam. Teslim olmaya giden adamı üzeri çıplak bir de, hani üzerinde herhangi bir risk hali de yok. Atletli. Onu infaz ettiler mesela. Onun gibi sekiz sivil askerlerle birlikte herhalde toplam yirmiye yakın insanın hayatını kaybetmesinde aktif rolü var Arif Çetin'in. Ve Arif Çetin'in en büyük korkusu bir gün bunlardan hesaba çekilmek. Bir gün mahkemelerde silah arkadaşlarıyla yüzleştirilmek. Çünkü kendi ordusunda kumpas var orada. Yani siz orduya, şey, kendi karargahınıza hakim olmak yerine önceden planladığınız işte orada bir takım albaylar var. O meşhur e, albaylar, onlar Ergenekon e, davalarından bildiğimiz, onlarla birlikte koordinasyon yapıp kendi askerlerini tuzağa düşüren ve orada sorgusuz sualsiz infaz eden bir komutan Arif Çetin. En büyük korkusu bu. Erdoğan'a dün yaptığı yalakalık, ne olur beni koruyun kollayın, bir şekilde ben mahkemelere gitmeyeyim, yarın bir gün kimse bana bir şey sormasın. Bu korku onun korkusu. Bu, bunun korkunun hepsi Hulusi Akar'da da var, başkalarında da var. Hulusi Akar mesela neden mahkemelerden, meclisten, savcıdan kaçıyor? Bu yüzden kaçıyor. Şimdi Arif Çetin meselesi hani böyle bir ikbal kaygısı, görev uzatması falan değil. Arif Çetin işlediği suçlardan korkuyor.
Çünkü bunların hepsi çok basittir ya. Bakın Arif Çetin herhangi bir mahkemede silah arkadaşlarla yüzleşse bile zaten on beş Temmuz kumpası patır patır dökülür. O yüzden o da mahkemelerden kaçıyor. O da yargılanmaktan korkuyor. Bir şey daha var mesela Arif Çetin'in acaba diye önüne düşmesinden korktuğu bir şey. O da şu, çok kişi farkında değil. Çok kişi bunu bilmiyor bile. Rusya'da Putin'in özel bir ordusu var. Özel ordusu, ha bu arada şunu söyleyeyim. Arif Çetin yerine gelen kişi de Arif Çardakçı. Orgeneral yapıldı. on yedi yirmi beş Aralık kapatan isimlerden bir tanesi. Erdoğan ona minnet duygusu olarak onun önünü açtı, ödüllendirdi, rütbe üstüne rütbe verdi. Şimdi de komutan yaptı. Erdoğan'a Erdoğan'ın pisliklerini örtme konusunda yardım ederseniz o da sizi ihya ediyor. Arif Çardakçı ile ilgili çok yüz kızartıcı şeyler var. Onlarla ilgili sosyal medyada, Google'da fazlasıyla zaten malzeme var. Ben size aktarıp zihninizi bulandırmayayım ama yüz kızartıcı şeyler. Şimdi bir şey soracağım. Bakın hatırlıyor musunuz? Putin'in özel ordusu vardı. Rosgvardiya. Rusya'nın özel ulusal muhafız birliği. Bunun özelliği şu. Bunlar isyan bastırma ve toplumsal olaylara müdahale konusunda uzman bir ekip. Bunun komutanı Viktor Zolotov Ankara'ya geldi. Hem Soylu'yla hem de Arif Çetin'le toplantılar yaptı. Ve sonrasında ne oldu? Zolotov, Ulusal Operasyon Yönetim Merkezi diye bir yer var Ankara'da. Türkiye'nin Kozmik Odası. Bakın Türkiye'nin Kozmik Odası. Zolotov'u oraya götürdüler. Adam incelemeler yaptı. Türk medyasına tek satır haber yok. Havuz medyasında tek satır haber yok. Haberi biz Rus medyasından öğrendik. Rus medyasına demeç veren Zolotov diyor ki biz Türkiye'nin imkanlarını yerinde gördük diyor. Ya Türkiye'nin Kozmik Odası'na Arif Çetin beraberinde Rus generalle birlikte Türkiye'nin Kozmik Odası'na girdiler ve Türkiye'nin imkanlarını Rus meslektaşına gösterdi. Bugüne kadar kimse bunu neden yaptığını, kimin talimatıyla yaptığını, Kozmik Oda'ya, gerçekten Kozmik Oda'ya kimin girdiği tartışması var ya yıllardır. Hani Kozmik Oda'ya girdiler diye bir yalan ürettiler ve o yalan yıllardır tekrar ediyorlar. Bakın orada Kozmik Oda'ya girilmedi ama gerçekten Kozmik Oda'ya girildi ve Ruslar girdi. İşte aracı olan da Arif Çetin'di. Orada refakat eden de oydu. Arif Çetin bunlardan korkuyor. Arif Çetin'in dün yaptığı yalakalık bir makam, bir uzatma falan değil. Ben suçlarınıza ortak oldum, beni koruyun mesajıydı. Ben sizin yanınızdayım mesajıydı. Ama olur mu? Ben Erdoğan'ı bunca senedir takip eden birisi olarak şunu söyleyeyim. Erdoğan kullandı atar. Hulusi Akar attığı gibi, diğerlerinin attığı gibi onu da atar. Önemli değil Erdoğan için. Çünkü Erdoğan için asıl olan kendi rant ve koltuk düzenidir. Bu şekilde planlı programını uygular ve devam eder. Bu açıdan dünkü konuşma, valla bunlara alışın. Artık Türkiye'de tek parti devleti var. Liyakat falan yok artık. Tamamen Erdoğan'a bağlılık, saraya yalakalık geçerli akçe. Onları gösteren terfi alacak, makamını koruyacak, cebini dolduracak. Onlara olmayan sürgüne, Silivri'ye ya da işsizliğe gidecek. Bu yeni Türkiye. Maalesef Türkiye bu yola bir günde gelmedi. Bu yola uzun bir süreçten geldik. Maalesef on yedi Aralık sonrası bırakalım birbirini yesinler, biz Erdoğan'ı sandıkta yeneriz diyen seküler mahalle, Sol mahalle çok büyük günah içerisinde. Hatta yurt dışına, ben on yıldır Washington'dayım. Buraya gelip ya siz karışmayın, bunlar kendi aralarında birbirlerini yesinler, biz sonra Erdoğan'ı sandıkta zaten yeneriz diye Amerikalılara hadiseyi, Erdoğan'ın yapmaya çalıştıklarını bir aile içi kavga diye anlatanlar, şimdi bakıyorum ekranlarda işte Türkiye tek parti oldu, Erdoğan her şeyi ele geçirdi diye isyan ediyor. Kusura bakmayın da en büyük destekçisi de sizdiniz. O her gün hakkında yalanlar uydurduğunuz insanlar bu yolu gördüler. Türkiye'nin tek partiye doğru gittiğini, Erdoğan'ın amacının ne olduğunu gördüler. Kendilerini gelen trenin önüne koydular ama tren ezdi geçti. Siz de alkışladınız. Şimdi o yüzden ağlamayın. Hiç şeyde söylemeyin. Hani nasıl olur bir komutan böyle konuşuyor falan demeyin. Artık yeni Türkiye bu. Parti teşkilatlarından gelen hakimler, avukatlar hakim oldu. Parti teşkilatlarından gelen isimler de subay oldu, general oluyor. Yeni Türkiye böyle. Hayırlı olsun. Evet, bu da Jandarma Genel Komutanı Arif Çetin'in tarihe geçen konuşmasının analiziydi. Yeni yayınlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.